Merhaba agalarım, sizlerle bugün nefes tutma yarışması yapalım. Nefes tutma yarışması yap, nefes tutma yarışması yap demişsiniz. Bugün sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Şimdi hadi bir iki üç dediğimde tutun. Başladı agalarım. Sakın bırakmayın. Az kaldı, son on mermi. Bırakmayın. Tamam. Az kaldı, bırakmayın. Sonuna kadar tuttuğunuzda yorumlarda yazmayın. Evet, tuttuysanız sonuna kadar tuttum yazın arka agalarım. Sonuna kadar tutamadıysanız sonuna kadar tutmadım. Sonuna kadar. Bugün videomuz bu kadardı. Ve eğer videomu beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Ve diyorum, sonuna kadar tuttuysanız helal olsun. Ama sonuna kadar tutamadıysanız da bana söyleyin. Bye bye.